Merhabalar arkadaşlar. Yine berbat bir ülke gündemiyle beraberiz. Ya e, insanların aklı bazen bazı şeyleri almaz ya. Benim de aklımın almadığı bazı şeyler yaşanıyor şu an ülkede. E, bir ya yıllarca bir ideolojiye iyi ya da kötü, e, para için ya da başka bir şey için hizmet etmişsin. E, ve sen bu hizmeti ederken de şunu söylemiyorsun. Demiyorsun ki arkadaş ben cebime bakarım, cebim için buradayım demiyorsun. Yalan da olsa şunu söylüyorsun. İşte biz ideolojimiz için buradayız, biz vatanımız için buradayız, biz milletimiz için buradayız ve birilerine yaranma çaban var ve sonunda da bu insanlardan oy alıyorsun, e, meclise giriyorsun veya e, belediye başkanı oluyorsun falan. Sonra hani bu kadar yalan söyledin ya, e, ya insan şöyle düşünmez mi? Ya tamam ben şerefsizin önde gideniyim ama şerefsiz olduğumun bu kadar belli olmasına da gerek olmasın. Hani bunu bu kadar da ilan etmeye gerek yok. Evet ben bu insanları yıllarca kandırdım ama bunu bilmelerine de gerek yok. Ben yine şöyle görünce şu köşede gördüklerinde itibar edecekleri, gülümseyip geçecekleri, en azından şöyle başlarıyla bir selam verecekleri bir insan olayım demez misin? Mantıklı bir çerçeveden baktığımda ve inanılmaz bencil bir köpek değilsen de şöyle düşünürsün. Sadece ben değil ya, benim çoluğum, çocuğum, soy ismim hepsine miras kalacak. Bu sebeple halime, davranışıma dikkat edeyim ve tamam pisliğin teki olabilirim. Fakat bunu herkese ilan etmeme de gerek yok. Olabildiğince bu personamı koruyayım dersin. Sanki böyle denir. Hani hiç o kadar şerefsizliğin zirvelerini yaşamadık elhamdülillah. Ama yaşamış olsam da herhalde bir tık zeki birisi olarak böyle düşünürdüm. Arkadaşlar yani Gürsel Tekin'in yaptığını şu an mantıkla falan herhangi bir şeyle açıklayabilir miyiz ya? Hani bu kadar büyük bir ihaneti, yine o Aydın Belediye Başkanı kadın gibi, yani bu kadar büyük bir ihaneti, bu kadar büyük bir dönekliği, bu kadar iğrençliği açıklamanın bir, bir yolu yordamı var mı ya? Gerçekten şu kanalı delirmemek için açmıştım ve bazı sorularıma cevap bulamıyorum. Gerçekten bazı sorularıma cevap bulamıyorum ve bu sorulara cevap bulamadıkça da oraya saplanıp kalıyorum. Yani bir insan neden bu kadarını yapar? Yani sen zaten sana ve nesline yetecek kadarını biriktirmişsindir. Yani bugün bu yaptığın şerefsizlikten zamanında hayli büyük bir miktarı cebine indirdiğinden adım gibi eminim. Bugün tam olarak seni motive eden şey ne?
Ya para mı? Hani zaten yapmışsındır. Ha seni bu kadar kirletecek, bu kadar insanlar sana baktığında midesi bulanacak kadar e, kendini bu hale getirmenin bir karşılığı var mı ya? Parasal bir değeri var mı bunun? Ya güç için mi yapıyorsun? Ne gücü ya? O teşkilatın gençliğinden tepesine kadar sana hiç kimse bakmaz. Hiç kimse seni adam yerine koymaz. Zaten adam olmadığını hepimiz yaşayarak gördük. Ya bu kadar olabilir mi? Hani bir insan neden bu kadarını yapar? Gerçekten bu sadece sorgulama videosu ya. Aklım almıyor. O o kadar insan orada barikat kurdu ve sana şunu söyledi. Seni istemiyoruz. Bu nasıl bir rezilliktir ki? Polisle o insanları gazlayarak, joplayarak, ıslatarak sen o merkezin içine girmeye kalkıyorsun. İlk il başkanlığına girmeye kalkıyorsun. Böyle bir şey, hani böyle bir aymazlık, böyle bir arsızlık ya kabul edilebilir bir şey mi? Gerçekten her insanda, bakın her insanda azıcık bir şeref olmalı. Yani Hitler'inden Netanyahu'suna kadar herkeste azıcık bir şeref olmalı arkadaşlar. Bu siyaset bizim siyasetçiler için de geçerli. Şerefsizliğin de belli bir sınırı olmalı. Arsızlığın, haysiyetsizliğin, namussuzluğun bir sınırı olmalı ya. Mesela şey demeli birisi, burası benim sınırım. Buradan daha fazla ileri gidemem demeli. Bir sınır olmak zorunda. Ama beyefendi de o sınır hiç yokmuş arkadaşlar. Hani e, namussuzluğun, haysiyetsizliğin, onursuzluğun, hatta şerefsizliğin kitabı yazılacak olsa bunu Gürsel Tekin tek başına yazabilirmiş. Öyle hareket ediyor şu an. Ve ben şu an kendimi riske etmiş oldum galiba ama gerçekten kusura bakmasın ama yazar o olurmuş. Gerçekten yazar o olurmuş. Bu kadar eleştirdiğimiz o baştaki var ya, en azından ona inananlara Gürsel Tekin'in ona oy verenlere yaptığını yapmadı. Adam bize yapıyor. En azından bize yapıyor. Bu bizim il başkanlığımıza gelip yani bizi yok sayarak geliyor. Ya bununki bambaşka bir şerefsizlik düzeyi ya. Ve gerçekten bazı şeyleri artık küfür kullanmadan anlatmak çok zor.
Yani e, Allah'a havale ediyorum. Umarım canından falan bulur. Umarım böyle o da bazıları gibi on beşini görmeden dört kolluyla göndeririz. Keşke ölseydi orada. Yani yok, ölmüyorlar arkadaşlar. Yani ne kalpleri tutuyor ne bir şey oluyor. Ölmüyorlar. Uzun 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 yaşıyorlar. Bizim ömrümüzden çaldıklarını kendileri afiyetle yaşıyorlar. Allah belalarını versin diyerek Allah'a havale ediyoruz. Havale edebileceğimiz başka bir merci kalmadı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.